Kanonik forma indirgeme yönteminde ilk özellikle ikinci basamaktan için kullanıyorduk. Burada eğer özel çözümü bulamadıysak kanonik forma indirgeme yöntemini kullanıyorduk. Burada Q eksi P kare bölü 4 eksi P üssü bölü 2. Q y'nin katsayısı, P y üssünün katsayısı olacak şekilde. Burada ne yapıyorduk? İki tane ifade çıkıyordu. Burası ya A gibi sabit bir sayı çıkıyordu ya da A bölü x kare gibi bir ifade çıkıyordu. O zaman dönüşümümüz eğer sabit bir sayı veya A bölü x kare gibi bir ifade çıkarsa bizim özel çözümümüz e üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı integral p dx şeklinde bir özel çözüm arıyorduk. Sabit sayı çıkarsa bu dönüşümü y eşittir y1 çarpı u dönüşümünü uyguladığımızda bu sabit katsayılı lineer diferansiyel denkleme dönüşür. A bölü x kare ifadesi varsa bu da Euler diferansiyel denklemine dönüşüyordu. Verilen diferansiyel denkleme göre uygulayalım. Buradaki p dediğimiz ifade eksi 4x, q dediğimiz ifade 4x kare. Dolayısıyla I eşittir q eksi p kare bölü 4, 16x kare bölü 4, 4x kare eksi p üssü bölü 2. P üssü eksi 4 bölü 2, eksi 2 önünde eksi var, artı 2 oldu. Bu ifade nedir? 2 sabit bir sayı. Sabit bir sayı olduğu için biz y1 eşittir e üzeri eksi 1 bölü eksi 1 bölü 2 çarpı integral p dx eksi 4x dx olacak şekilde bir özel çözüm arayabiliriz. Buradan e eksi 4 bölü eksi 2 2 integral x kare bölü 2'den e üzeri x kare dönüşümü uygulamamız lazım. Y eşittir e üzeri x kare çarpı u dönüşümü uygulayalım. Türev ifadesine bakalım. Y'nin türevi birincinin türevi 2x çarpı e üzeri x kare çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. İkinci türevi alalım. Birincinin türevi burada 3 ifade var. 2 zaten var. Şu birinci olsun. X e üzeri x kare. Şu da ikinci olsun. Birincinin türevi x'in türevi 1 çarpı e üzeri x kare artı birinci çarpı ikincinin türevi 2x çarpı e üzeri x kare çarpı ikinci. Şurada parantez var. Artı birinci çarpı şu birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci. Birinci dediğimiz ifade x e üzeri x kare çarpı ikincinin türevi u üssü. Bunu kapattık. Şimdi geldik yan tarafa. Birincinin türevi 2x çarpı e üzeri x kare çarpı ikinci artı e üzeri x kare çarpı ikincinin türevi u2 üssü. Bir kere daha yazalım.
Y eşittir e üzeri x kare çarpı u. Y üssü eşittir e üzeri x kare çarpı 2xu artı u üssü. Şuradan y'nin ikinci türevini aldığımızda düzenleyelim bakalım daha düzgün bir şey çıkar mı? E üzeri x kare zaten hepsinde var. Şöyle köşeli açalım parantezi. 2 artı 4x kare 2'nin karesi çarpı x kare 4x kare çarpı u artı x 2 ile dağıttım. Artı 2x e üzeri 2x u üssü artı 2x u üssü tekrar geldi. Artı e üzeri x kareyi dışarıya almıştım. U 2 üssü geldi. Dolayısıyla y'nin ikinci türevi de e üzeri x kareyi dışarıya aldım. Çarpı u üssü en başa yazalım. 2x u üssü 2x u üssü artı 4x u üssü artı 2 artı 4x kare çarpı u. Verilen diferansiyel denklemde bulduğumuz y, y üssü ve y2 üssü ifadesini yazalım. Y2 üssü gelmiş. U2 üssü eşitliğin karşısında e üzeri x kare ifadesi var. U2 üssü artı 4x u üssü artı 2 artı 4x kare çarpı u eksi 4x eksi 4x çarpı y üssü. Y üssü yerine 2x u artı u üssü artı 4x kare artı, tekrar kontrol edeyim yukarıdan, artı 4x kare çarpı e üzeri x kare u, u eşittir x e üzeri x kare. Her iki taraftan e üzeri x kareyi yok ettiğimi düşünelim. Hem buradan hem burada sağ taraftan yok ettiğimizi düşünelim. En sağdan ve en soldan. Son ifadede u2 üssünü yazdık. U üssü parantezini alalım. Burada 4x geldi. Buradan da 4x geldi ama eksi 4x geldi. U'lu ifadeyi yazdığımıza bakalım. 2 artı 4x kare buradan geldi.
Buradan geldi. Eksi 8x kare geldi. Artı 4x kare geldi. Eşittir 0. Buradan u2 üssü şurası 0. 8, 4, 4 gitti. Artı 2u eşittir 0. Zaten homojen denklem r kare artı 2 eşittir 0. R eşittir artı eksi kök 2 i. O zaman homojen denklemin çözümü çözüm eşittir. Homojen denklemin çözümü o da eşittir. C1 çarpı kosinüs kök 2x artı C2 çarpı tabii ki bu u, bu da u. C2 çarpı sinüs kök 2x. Hangi dönüşüm uygulamıştık buraya biz? E üzeri x kare. Bir kontrol edelim. E üzeri x kare u dönüşümünü uygulamıştık. Dolayısıyla e üzeri x kare ile çarptığımızda burası y olacak. E üzeri x kare ile çarpalım. E üzeri x kare çarpı c1 çarpı kosinüs kök 2x artı c2 çarpı sinüs kök 2x şeklinde çözümü elde etmiş oluruz.